Şimdi artık toplantı yönetiyoruz. Ve bu toplantıyı bir orkestra şefi gibi yönetiyoruz. Neden orkestra şefi gibi dedim? Konuyu aktardığınız bölüm, davet metninde kısaca özetlediğiniz ve yine sanal ya da gerçek ortamdaki herkesten daha hakim olduğunuz alan. Sizi dinlemeye gelme sebepleri. Lütfen buna çok iyi hazırlanın. Toplantının amacı çalınacak müzik eseridir. Orkestra kimlerin dahil olacağı ve onların görevlerini de belirleyen budur. Ve son olarak iyi vakit, yani bağ kurmak, tanışmak, bir başarıyı kutlamak ki bu bence çok geçerli bir toplantı amacıdır. Toplantı. Azı karar, çoğu zarar bölüm iki. Toplantı yapıyoruz, nasıl yöneteceğiz? Bitmeyen toplantılardan siz de bıktınız, usandınız mı? O zaman doğru yerdesiniz. Merhaba, ben Melda Göknel. yirmi beş senelik bir eğitmen, yirmi sene iş hayatında çalışmış bir beyaz yakalı ve doğduğundan beri <laughs> konuşmacıyım. Ve bu toplantılarla ömrümüzü tüketmemek adına hazırladığım eğitim serisinin ikinci modülü. Hoş geldiniz. Buradan ulaşabileceğiniz bir önceki modülde toplantı nedir, gerekli midir, yapmasak olur mu? Peki onu yapmazsak yerine ne koyarız? Okey, yapmak zorundayız, yapıyoruz. O zaman nasıl davet edelim insanları dedik ve davet başlığını işledik. Şimdi artık toplantı yönetiyoruz. Ve bu toplantıyı bir orkestra şefi gibi yönetiyoruz. Neden orkestra şefi gibi dedim? Ondan bahsederek biraz başlamak isterim. Bir klasik müzik konserine gittiğinizde, hele bir senfoni ya da filarmoni orkestrasını dinliyorsanız, yaklaşık yüz kişinin yirmi küsür farklı enstrümandan çıkan ahenkli sesini dinlersiniz. Bunu başaran orkestra şefidir. Kimin ne zaman hangi tempoda müziğe dahil olacağı, eserin hangi tonda çalınacağını belirlediği gibi iyi bir dinleyici olarak teker teker enstrümanları dinler ve ahenk ve duyguyu yönetir. Toplantıları küçük orkestralar gibi düşünebilirsiniz. Amaç katılımcıları ayrı sesler olsalar da tanımlanmış bir amaç etrafında ahenkli bir şekilde çalışmalarını sağlamaktır. Bu durumda en önemli konu olan amaç bir kere daha karşımıza çıkar. Toplantının amacı çalınacak müzik eseridir. Orkestra kimlerin dahil olacağı ve onların görevlerini de belirleyen budur. Toplantınızın başarısını toplantının sadece gündeminin değil, amacının ve net çıktısının da olması belirler. Sadece gündem maddelerini ortaya koyduğumuzda yapısal bir akış ve içerikte oluşturmadığımızda daha ilk dakikadan orkestramızdan kakafoni çıkmaya başlar. Bunu istemiyoruz. <laughs> Toplantımızın amacı nedir? Bunun için şu konular düşünmekte ve bunları kendimiz için netleştirmekte fayda var. bir. Katılımcıların toplantı süresince ve toplantıdan sonra ne yapmalarını ya da ne öğrenmelerini istiyoruz. iki.
Onların hangi tavır ve davranışları benimsemelerini istiyoruz? üç. Toplantı sonunda ne hissetmelerini ya da ne başarmalarını hedefliyoruz? dört. Toplantı ve sunum bittikten sonraki adım herkes için ne olacak? Genelde amaç altı başlıkta derlenebilir. Bunlar motivasyon, yani bir projeye, stratejiye, hedefe dahil etmek insanları, ikna, katılımcıları bir proje, kaynak kullanımı ya da gidilecek yön ile ilgili kendi safınıza çekmek, demo, bir ürünün ya da bir hizmetin uygulamalı anlatımını yapmak, eğitim, bir konu hakkında bir uzmanın kişilere yetkinlik kazandırması, bilgi aktarımı, bir konu, süreç ya da durum hakkında bilgi sahibi olanların olmayanlar ile hizalanmaları ve son olarak iyi vakit, yani bağ kurmak, tanışmak, bir başarıyı kutlamak ki bu bence çok geçerli bir toplantı amacıdır. Bir toplantının birden fazla amacı, gündemi ya da hedefi de olabilir. Bu durumda toplantının içeriğini ikiye bölmek yerine bu iki amacı harmanlamak sizin için mümkün olabilir. Lütfen toplantı amaç cümlenize görüş bildirme, konuşma, üzerinden geçme, fikir tartışması gibi sonuca varmayacak fiilleri koymayın. Amaç cümlesi ne, nasıl ve neden sorularına cevap verecek bir şekilde düzenlenmiş net bir cümledir. Bu cümle ile katılımcıların hepsini aynı iş çıktısına odaklayabilirsiniz. Bir örnek verelim. Bir önceki videoda benim böyle çok meşhur bir rapor <laughs> örneğim vardı. Yine o rapordan yola çıkalım. iki bin yirmi verimlilik raporunun görüşülmesi. Bu başlık amaca yönelik bir toplantı başlığı değil. Bu cümlede ne belirsiz, yani verimlilik raporunun nesini görüşeceğiz? Neyi başarırsak bu toplantı bizim için başarılı ve iyi geçmiş bir toplantı olacak. Neden bu gündem için bir araya geldik? Bu cümleyi daha doğru bir şekilde toparlarsak, iki bin yirmi verimlilik raporundaki ortak harcama bütçelerinin ne, yani departmanlara bölünme hesaplarının, yani neyin, bütçedeki ilgili sayfalar olan yirmi üç ve yirmi dört üzerinden geçilerek nasıl departman yöneticilerinin bu bütçedeki harcama rakamları üzerinde hemfikir kalmaları ya da itirazlarını dile getirmeleri için neden? Son itiraz tarihi olan yirmi sekiz Mart'tan önce gerekli düzenleme ve revizyonların yapılması için yeni bir neden bir araya gelmek. Böylelikle eylem net ve açık, konu belirli, amaç bizi istenilen çıktıya götürecek şekilde tasarlanmış olacaktır. Eğer amacınızı belirlediyseniz o zaman ona ulaşmak için iyi kurgulanmış bir akış ve içerik de oluşturmanız gerekir. Her iyi metin ya da anlatım gibi giriş, gelişme, sonuç olarak akışı gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Başlangıç yani giriş, amaç belirleme. Toplantınızı açarken mutlaka kısa bir giriş olarak toplantınızın amacını, neden bir araya geldiğinizi, katılımcıların orada olmasına neden ihtiyaç duyduğunuzu ve bu toplantı ile neyi hedeflediğinizi herkes için netleştirin.
Sanal ya da gerçek odadaki kişiler ile hizalanın. Konu, içerik hazırlama. Konuyu aktardığınız bölüm, davet metninde kısaca özetlediğiniz ve yine sanal ya da gerçek ortamdaki herkesten daha hakim olduğunuz alan. Sizi dinlemeye gelme sebepleri. Lütfen buna çok iyi hazırlanın. Kısaca bu konuya az sonra tekrar değineceğim. Sonuç, özet ve görevler. Toplantının kapanışında konu biraz dağılabilir, insanlar konudan kopabilir ya da sadece daha iyi hatırlamaları için amacın ve içeriğin çok kısa cümlelerle bir kere daha hatırlatılması, sorular varsa bunların netleştirilmesi ve katılımcılardan beklenen görevler varsa bunların kişiler oradayken aktarılması. İçerik toplantıların gövdesini oluşturur. Sizin hazırlık yaptığınız ve o toplantıdaki hakimiyetinizi gösterme biçiminizdir. Nihayetinde toplantılar insanları toplayıp konu hakkında aklınıza geleni anlattığınız bir sosyal faaliyet değildir. İçerik önceden hazırlanmalı, kişiler ile en azından özet bilgi paylaşılmalı, katılımcıların da bu içeriğe göz atmış olarak toplantıya gelmesi beklenir. Toplantınızın içeriği ne olursa olsun mümkünse üç ya da en fazla beş başlık olarak belirtmeniz, diğer bütün içeriği bu ana başlıklar altında derlemeniz zamanı doğru yönetmenize yardımcı olur. Bir elin parmaklarından fazla bilgiyi asla sunum ya da toplantı içeriği olarak ortaya koymayın. İki adet daha kuralı hatırlatmak istiyorum. Bunlar nedir? bir. KISS ilkesi, yani keep it simple stupid. İçeriğinizi olabildiğince yalın ve kolay anlaşılır yapın demek. Bu terminoloji, işte teknik detay, işte kalabalık tablolar falan bütün bunlardan kaçının. Ekonomik ve temiz bir içerik hazırlayın ve bunu mümkün olduğu kadar görselleştirin ki insanların o aklında kalsın. İkinci kural ise üç saniye kuralı. üç saniye kuralı sizin sunumunuzda kullandığınız ekran görüntüsünün algılanma süresidir. üç saniye içinde algılanmıyorsa bu içerik gereksizdir. Siz konuşursunuz, dinleyenler sunumdaki içeriği okumaya, anlamaya çalışır. Odak sizden dağılır. Madem o kadar yazdınız, o zaman bunu ilk videoda önerdiğim şekilde bir metin olarak, bir rapor olarak katılımcılarla paylaşın. Toplantı zamanını daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Net başlıklarla ve görsellerle ilerleyin. Toplantı yönetebilmek için akışta süreleri net olarak koymayı, bu sürelere mutlaka sadık kalacak şekilde aynı bir orkestra şefi gibi sesleri dinleyip odak dışı konuşma ve soruları gündemi ve akışı tekrar hatırlatarak bertaraf etmeyi ve konuştuğunuz süreleri de eğer eğitim falan vermiyorsanız ekonomik bir şekilde üç dakikaya geçmeyen süreleri indirmenizi tavsiye ederim. Karşı tarafın da kısa ve net cümlelerle konuşmasına yardımcı olmak adına bu konudaki fikrinizi kısa bir cümleyle özetlerseniz demek. Şimdi soruları almak isterim. Önce kaç adet soru var onları görebilir miyim deyip ondan sonra katılımcılara söz vererek bu tip ufak tefek hamlelerle daha odaklı, kısa ve amaca yönelik bir toplantı yapmanız mümkün olacaktır.
Amaç ve içerik ile ilgili daha derin bilgi ve tüyolar için bu serinin diğer modüllerini izlemenizi tavsiye ederim. Bu videodaki bilgileri faydalı bulduysan lütfen videoyu beğen. Senin de konu hakkında düşündüklerin ya da tecrübelerin varsa yorum olarak bizimle paylaş. Serinin diğer videolarından haberdar olmak için Deniz Akademi kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.